Birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Amacımız 20 kademe olma.
Amacımız özel güçlü olmama değil mi?
Yok.
Onun videosu da yarına.
Evet, o da yarına çekebilirsek tabii.
Evet.
Çünkü biraz uğraşmamız gerekiyor.
Arkadaşlar yalnız benim karakter 23 kademe.
Hayır, sadece ben yapıyorum. Ama Ali Kerem ondan sonra hep ben Edgar olacağım. Video bittiğinde sen Edgar olabilirsin çünkü Edgar'la 20 seviye olacağım. Tamam mı?
Tamam.
Hadi hazırım de.
Hadi bastım. Bence köpek balığı animasyonu daha güzeldi. Bu biraz korkutucu. Ama o kadar da korkmuyorum ya.
Evet. Hangi?
Şu an yeni animasyon var ya.
Hangi?
Hani şu yeni böyle korkunç.
Negin?
Ya bak. Hani böyle hep şarkı çalıyordu. Sonra gitti korkunç bir şey geldi hep. Onun şarkısı çalıyor şimdi.
Melody.
Yok hayır. Oyunda böyle daha geçmeden.
Ne?
Hani var ya böyle eskiden köpek balığında hep şarkı çıkıyordu. Öyle. Neyse ya.
Evet arkadaşlar.
Bu da benim kardeşim.
Evet. Takla alo. Dördüncü olduk. Ha. Şimdi Edgar olma sırası bende. Edgar 20 olduğumda video bitiyor. Tamam mı? Sonra bir tane daha video çekeceğiz. O kadar. Girdim.
Benimkini de çekiyor mu?
Evet, çekiyor.
Bunu. Beni de çekiyor değil mi?
Böyle çek. Evet. Hadi Ali Kerem hazırım de.
Hazırım.
Demiyorsun. Sonra iptale basıyorsun. Leon var.
Aga be, Spike var.
Leon olmasına üzülmüyorsun. Spike olmasına üzülüyorsun. Öyle mi?
Ve ona da üzülüyorum.
Ben şuraya saklanacağım. Sen istediğin yere saklan.
Orada Max var. Edgar geliyor yanıma. Birinin etrafında dönecek arkadaş olalım mı diye. Ama diğer arkadaşı bundan habersizse.
Lan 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 lan.
Öldüm.
Ya. Bence hesaplaşma oynamayalım ya.
Tamam. Hadi. Knockout mı oynayalım?
Yok ya.
Ne oynayalım?
Elmas kapmaca olmaz mı?
Olur, ben onda çok iyiyim. <laughs>
Keşke Melodi'yi seçseymişim.
Aliye ses çıkarsa bir şey olmaz, merak etme.
Evet, o çok tatlı bir kız.
Evet. Ama küfür etmesin yeter bize.
Evet. Alya küfür etmeyi nereden bilecek? 2 yaşındaki bir bıdık o.
Belki bilecek. Belki nah çekecek.
Öğretirsen.
Bu yana ne oldu?
<laughs> Demire çarptı.
Gemi mi?
Demire.
Lan vurmasana.
Acıyor.
Ya Frank'e gıcık oluyorum.
Neden böyle yaptın?
Ya demire çarptı kış.
Lan hiper şarjı açtı. Aha, geri sayım.
Arkadaş olalım diyelim mi?
İyi dön etrafında.
Beni koruyun bu arada. Korumanız gerekti beni ya.
Lan. Lan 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 lan. Lan. Melodi'yi öldürmemiz lazım bir. Ya hayır ya, Melodi'de 11 tane var.
Melodi.
Hadi. O, kurtarmamız lazım Melodi'yi.
Yenildik.
Lan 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 lan, savaşabildiğimiz kadar.
Kesin. Yanıyor.
O farkla yendiler. Ben neden Melodi'yi seçmedim ki?
Sizin takımımızın arasında yıldız oyuncu benim. Bence şu oynayalım.
Bekle, ben Melodi'yi seçeceğim.
Eğeyim.
Git ellerini yıka Alyoş'um.
Ben kendim yıkayamam.
Babaanneye söyle.
Evet arkadaşlar. Şimdi birazdan geliyor. Evet arkadaşlar, geri geldim.
Heh. Hazırım. Hazırım. El Primo this here. El Primo this. Hoppala, cuppala, hoppala, cuppala.
Abone olmayı unutmayın demeyi unuttuk. Söylesene biz bağlanıp oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, biz bağlanıp oynuyoruz. Bağlanmak çok kolay geliyor bana.
Evet. Birbirimizin ID'sini giriyoruz.
ID de gözüküyor neredeyse hemen.
Evet.
Ben öldüreceğim. Tek başıma öldüreceğim.
Lan vurmasana. Lan.
Hayırdır oğlum size lan.
Lan her yerden bastırıyorlar. Lan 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 lan.
Dur. Nerede bu bebeler?
Hadi dayanmamız lazım. Lan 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 lan.
Öldürün. Aferin.
4, 3, 2, 1, 0.
1 ve 0. Yes be. Eğlenceliydi. Hadi Mortis'in açılmasını bekliyorum ben.
Ne zaman açılacak ki bir bakayım.
Şimdi birisine davet gönderdim.
2500 kupa. 2500 kupada. Aa, Miko'da mı var?
Son. Evet, Messi var. O da bizim kulüpten. Sizin kulübün adı ama Lazer.
Aha.
Ben de iptal edeceğim.
Ya hadi be. Ah. Şöyle bir şey de. 1 milyon abone olduğumuzda bir kişiye PlayStation vereceğiz.
Hayır.
1 milyon.
Ama 10 abone olduğumuzda 10 abone özel yüzümü göstereceğiz. Yüzümü göstereceğim. Sonra 100 aboneye özel Ali kuzenimin yüzünü göstereceğim. 1000 aboneye özel küçük kuzenimin yüzünü göstereceğim. Ve abone olmayı, like atmayı da unutmayın. İlk girişte.
Bu videoya en az 5 like.
Evet. 5 like.
Eğer 10 like olursak Tuna'nın yüzünü göstereceğiz.
100 like olursa kuzenimin, 1000 like olursa küçük kuzenimin.
Baçıl baç baçıl baç baçıl baç baçıl baç. Baçıl baç baçıl baç baçıl baç. Lan. Öldür.
Öldürdüm. 6.
Dur ben şuraya bakayım, şuradan geliyorlar.
dalga. Hadi oğlum.
Fış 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 fış. Bitti, tamam.
Buralardan geliyorlar. Ben buradayım.
Birimiz ortada ama hadi 20 saniye kaldı. Bir şey olmaz. Dayanacağız. Lan 9. dalga mı? Zorluk normal mi?
Evet.
Niye? Sende de mi?
Evet. Yes be.
Çok kolaydı.
Evet. Eğlenceliydi.
Hop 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 hop. Ben de savaşçı seçeceğim.
Ben de.
Altın bal. Süperstar Stu mu seçsem? Pam'ı mı seçsem? Yoksa Haydut koltuğu mu seçsem?
Abi seç artık ya.
Sonra Penny'yi mi seçsem? Yoksa bu Penny mi?
Tavşan Penny olsun ya.
Yok.
Brock.
Poco. Hazır. Aa, 1000 abone, aman 2000 aman 5000 aboneye özelde de çok güzel bir video yayın yapacağız.
Abone. Evet. 100 milyon abone olduğumuzda da birine tablet vereceğiz.
Ya yok, o kadar da değil.
Şaka şaka.
Şaka.
Birine bir hediye yollayacağız.
Evet. Ama adresini falan vermesi gerekiyor.
Evet.
Ona ne veririz artık.
Evet. Ama şunu bilsin.
Çiğ köfte ısmarlayabiliriz.
Şunu bilsin. Şunu bilsin. 200-300 liradan büyük bir hediye.
Evet. İstediği yemek olabilir.
İstediği oyuncak olabilir.
Evet.
Eğer bir kitap istiyorsa o olabilir.
Ama böyle çok pahalı şeyler olmaz.
Mesela bir tane iPhone 11 istiyorsa.
Olmaz onu. O olmaz. Açıkça söyleyeyim.
Lan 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 lan. Lan dev robot.
Beni bir bekle, beni bekle, beni.
Ya gelin artık ya.
Geliyorum, geliyorum.
Vallahi kalanını da sen halledersin.
Olur.
Ben diğerlerini halledeceğim. Öldün mü?
Öldüm.
Lan hayvan etine bak. Ah bu da gitti. Hiper şarjı açtım lan. Hiper şarj yapma.
Şimdi nerede bu zıkkımın köküler? Zıkkımın kökü.
Lan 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 lan.
9. dalga. Talha. Yok Talha.
Yok bunda çok az kaldı. Başka odaya geçelim.
Nasıl?
5 kaldı.
Tamam. Evet arkadaşlar. En az 7 like 5 abone. Hadi bay bay, sizi seviyorum.